Türkiye'de, iki bin yirmi beş yılı itibarıyla, kamu ve özel toplamda yaklaşık dört yüz elli dokuz huzurevinde otuz bine yakın yaşlımız kalıyor. Peki, giderek artan yaşlı nüfusumuz düşünüldüğünde, bu sayı sizce yeterli mi? Huzurevleri, altmış yaş ve üzeri, bakıma muhtaç yaşlılarımızın korunup barındırıldığı, sosyal, psikolojik ve fiziksel ihtiyaçlarının yirmi dört saat boyunca karşılandığı önemli sosyal hizmet kuruluşlarıdır. Bu önemli kuruluşlara kabul için ise belirli şartlar aranmaktadır: altmış yaş ve üzerinde olmak, günlük yaşam aktivitelerini bağımsız veya destekle yürütebilmek, ruh sağlığının yerinde ve bulaşıcı hastalığının olmaması, uyuşturucu veya alkol bağımlısı olmamak ve sosyal inceleme raporuyla ekonomik yoksunluğun tespit edilmiş olması. Huzurevi şartlarını taşımayan veya farklı bir bakım modeli tercih eden yaşlılarımız için evde bakım hizmetleri ve gündüzlü bakım merkezleri gibi resmi ve özel seçenekler de bulunmaktadır. Türkiye'de huzurevlerinde kalan yaklaşık otuz bin yaşlımız ve artan nüfus göz önüne alındığında, sizce mevcut huzurevi sayısı yeterli mi? Bu önemli konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Daha fazla bilgilendirici içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın.